Son yarışmacımız Bilge Hanım'la birlikteyiz efendim. Kendisi Uludağ Üniversitesi'nde çalışma ekonomisi okuyor 3. sınıfta.
Evet.
Ailece kelime oyunu takip ediyorlar. Fakat ailenin içerisinde başvurmaya cesareti olan bir tek Bilge Hanım varmış.
En cesaretli benim. Evet.
Böyle konuşuyorum ki belki diğerleri de söylediklerimden biraz böyle alınır da gelmeye çalışırlar diye.
Bakalım.
Hadi bakalım. Belirleyici olan elbette sizin performansınız. Kaç puan almanız lazım?
7000'den fazla.
7000 de olur. 7000'in üzerine bir saniye arttırırsanız rahat edebilirsiniz.
Bakalım.
Tamam. 28 tane harf alabiliriz demektir bu. Yani soru başına 2 tane harf alabilecek durumdasınız. Çok da fazla riske atmaya gerek yok.
Yani.
Sakin sakin ilerleyeceğiz. İşte 5. sıranın güzelliği bu gibi noktalarda ortaya çıkıyor. Hadi başlayalım görelim. Bilge Hanım'ın ilk sorusudur efendim. Der ki, çok tanrıcılıkta tanrı.
Harf alayım.
Buyurun.
İlah. Değil.
Bilmiyorum. Sizin cevabınız bu mu?
İlah. Evet, ilah.
İlah dediler. 300 puan.
<laughs>
Gelsin bakalım. Bu sözlükte ne yazıyorsa onu kullandığımız bir soruydu. Bunu biraz değiştirdik. İkinci sorumuz. Teknolojik evrim geçirmiş kaldıraç. Artık ona kaldıraç denemez. Denmiyor da zaten.
Harf alayım.
Kaldıraç disipliniyle çalışan bir araç.
Harf alayım. Vinç.
Olur mu? Olur. 200 puan kazandırır mı? Aynen öyle. Buyurun, dolaylı sorularla devam ediyoruz. 5 harfli cevapları bitiriyoruz efendim. Görelim nasıl sorulmuş. Diyor ki manevi alemde ödüllendirileceğine inanılan davranış. Yani ben bu davranışımın karşılığını manevi alemde alacağım. Bu davranışı ne deriz?
Harf alayım.
Harf alayım demeyiz.
<laughs> Sevap.
Sevap diyebiliriz. 400 puan kazandırır mı?
Aklıma gelmişti.
Ödülse sevap, ceza ise günah. 5 harflidir, bitmek üzeredir. Tavla oynar mısınız?
Hayır, çok değil.
Çok değil derken. Yani mesela o Farsça zar kombinasyonlarını biliyor musunuz ezbere?
Hayır, bilmiyorum ama ihtimal var.
Pencüseler, dört ciğerler falan biliyorsunuz biraz.
Evet.
Hadi bakalım. Fırsat, okazyon, umulmayan iyi rastlama anlamında da kullanılan 6-6'lık zar kombinasyonu.
Düşeş.
6-6 mı düşeş?
Bilmiyorum.
Tutarsa dedik. Düşeş mi?
<laughs> Umarım.
Vallahi düşeş.
<laughs> Allah Allah.
1400.
Altı harfli tek bir kelime. Altı harfli cevaplarımın her ikisi de aslında kadın ismi olarak da kullanılıyor. Bu da bir sonraki de. Gelsin bakalım. İçten, samimi veya içtenlikle ilgiyle bu anlamlarda kullanılan bir söz. Aynı zamanda kadın ismi.
Harf alayım.
Geliyor. İçten, samimi veya içtenlikle ilgiyle.
Harf alayım.
Seni içtenlikle kutlarım. Seni nokta nokta kutlarım. Çok içten, samimi bir çocuktur. Çok nokta nokta çocuktur.
Candan.
Emin misiniz?
Evet.
Olmalısınız. 400 puan kazandırıyor size. 1800'e çıkıyor kasa. Son 6 harfli cevabın peşindeyiz. Ne demiştik? 6 harfli cevaplarımız aynı zamanda kadın ismi olarak kullanılan kelimelerden seçilmiş. Bu da öyle. Gelsin. Az görülen, az bulunan.
Harf alayım.
Geliyor. Bir İ harfi geliyor.
Nadir gibi
Nadir erkek ismidir.
<laughs> Evet. Nadire o zaman.
Nadire, mağdure gibi.
Ay. <laughs> Ay değil. Harf alayım.
Tek bir harfte sıkıntınız var. Tek bir harf için kırmak istemiyor.
Halide falan mı?
Valide, Halide.
Hayır, Halide. <laughs> Harf, bir harf daha.
Uzaklaşıyorsunuz.
Nadiye falan mı ya? <laughs>
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum yani.
Tamam. Nadiye o zaman.
Nadiye değil.
Of.
Nadire de değil.
Naciye.
Naciye de değil.
<laughs> Ay gitti ya.
Var ama böyle başka isimler de var. O Nadiye, Nadir'den ilerleyin de harfte bir sıkıntı var.
Naziye falan. Nadi yok yok.
Az görülen, az bulunan, nokta nokta bir parça. Naciye bir parça. Duydunuz mu? Yok yani. Çok nokta nokta bir parça.
A of.
Nadide. 1500 puana geriledik efendim. Sıkıntımız yok çünkü 7 harfli ilk cevabımız bizi 2000 puanın üzerine çıkartacak. Çıkartacak mı?
Evet.
Evet. Gelsin o zaman sorusu. İlk 7 harfli cevap. Diyor ki ustalık ve hüner anlamında bir söz.
Harf alayım.
Naciye.
<laughs> Harf alayım.
Buyurun geliyor.
Gitti konsantrasyon.
Tamam, sağlayacağız şimdi. Ustalık ve hüner.
<laughs>
Ne oldu?
Maharet.
Maharet olabilir. Bir tane daha var. Mesela çok nokta nokta bir hanım. Çok maharetli bir hanım. Bir de
Biliyorum.
Biliyorsunuz. Derler ya mesela hani nokta nokta o değil, şunu yapabiliyor musun sen? Nokta nokta onu yapmak. Maharet onu yapmak ya da hamarat.
Marifet.
Efendim?
Marifet.
Oh, burada takılsaydık çok kötü olurdu.
Oh.
2000 puana çıktı kasa.
Evet, yüreğime inerdi.
Güzel bir dönüş olacak. 7 harfli cevaplar bitsin efendim. Şöyle bir soruyla. Tek bir kelime, net bir soru. Tamam, bundan sonra odaklanıyoruz. Öyle şakalar, kahkahalar yok. Gezici güvenlik görevlisi.
Harf alayım.
Buyurun.
Devriye.
Devriye 600 puan değerinde. 2600'e çıktı kasa. 1,5 dakikadan fazla süre var. Hemen harfe tutunmayın, olur mu?
Tamam.
Bu ilk 8 harfli cevabı hiç harf almadan 800 puan kazanarak atlatabileceğinizi düşünüyorum. Ne olur yanıltmayın beni, yaparsınız bunu.
Tamam.
Garip bir şey gibi gelecek. Gerekirse 2 defa okuyun soruyu.
Tamam.
Vallahi kolay. Buyurun gelsin. Kameri takvime göre her ayın 14 veya 15. gecesinde dehşet saçan efsanevi yaratık. İki kelime. Kameri takvimi biliyor musunuz?
Hayır.
Ay takvimi. Her ayın 14'ü ya da 15'inin gecesinde bu efsanevi yaratık dehşet saçar.
Biliyorum ama harf alabilir miyim?
Alırız, alırız.
Harf alayım bir tane.
İki kelime. Her ayın 14. veya 15. gecesinde, kameri ayların 14. ve 15. gecesinde dehşet saçan yaratık.
Biliyorum ama harf alacağım.
Bugün ayın 14'ü.
Yok.
Bir tane daha. Gelsin.
Bir harf daha alacağım.
Az süre kaldı.
Yok. Aha, yok yani.
Ayın 14'ü neye derler?
Durduracağım.
Durdurun.
Süre bitti.
Hani ayın 14'ü gibi kız filan derler. Bugün ayın 14'ü kız saçını kim ördü? Türkülerde filan geçiyor. Neden önemli o ayın 14'ü?
Allah Allah. Kesin bilmiyorum bence.
Ay takvimi olduğuna göre bir şekil alıyor ayın 14'ünde ay. Ondan bu kadar ünlü.
Gitti yok.
Nasıl bir şekil alır ay? Bilge Hanım. Ne gibi şekiller alır?
Yani dolunay olur, yarım ay olur.
Değil mi? Değil mi? Olur öyle.
Evet o zaman.
Tamam.
Aa, çıktı aç.
Hiç aklıma gelmedi.
Dolunay'da, ama evet biraz karışık sorduğumuzu kabul ediyorum ama şimdi ayın 14'ü dediğimiz dolunay.
Hiç. Evet, fazla karışık. Kabul edelim.
Dolunayda dehşet saçan kim var? Bir kurt adam var.
Hiç gelmedi. Gitti.
Gitti. Gelsin bir diğeri. Tek bir kelime şöyle sorulmuş. Birini grup halinde yok saymak.
Dışlamak.
İşte budur. 800 daha 2900'e çıkıyor kasamız. 2900 puandayız. 3800 daha kazanabilecek durumdayız. Hiç harf almasak bile ne yazık ki 7000'i yakalayamıyoruz Bilge Hanımcığım.
Peki.
Kurt adam bizim çanımıza ot tıkadı.
Evet.
Buyurun gelsin bir diğeri. 9 harflidir, tek bir kelimedir, mastarla biter. Diyor ki bir anda ortaya çıkmak. Mecazi anlam elbette.
Fırlamak.
Harf alın.
Harf alayım.
Buyurun.
Belirmek falan değil.
Harf alın.
Harf alayım.
Buyurun.
Çıkıverme falan mı ne?
Çıkma deyip de çıkıvermeyi mi sorarız?
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Hı.
Bitiverme.
Biti verme. 600 puan değerinde 3000'i aştı kasa. Soruları görelim. 5 saniye kalmış ama daha 3 tane soru var. Ha gayret.
Yok, imkanı yok.
Hızlı hızlı görelim, görelim. Hemen yüzünüzü ekşitmeyin öyle. Buyurun. Son 9 harfli cevap. 2 kelime. Tertipli olma hali. Harf dediler.
Evet, harf dedim.
Evet.
Dedim.
Heh. Tertipli olma hali. Şu ortalığa bir çeki düzen verelim.
Çeki düzen.
800 puan daha. 4000 aştı kasa. 5 saniye nedir? 5 saniyede ülkeler kuruluyor. Hadi gelsin bakalım. 10 harfli tek bir kelime. Şöyle sorulmuş. Dayanıklılık ve cesaretle karşı durmak, karşılamak.
İki kelime.
Tek kelime. Süre gidiyor. Harf dediler.
Harf alayım.
Bir tane daha mı?
Evet, bir tane daha.
Evet, bir tane daha. İstediniz değil mi?
Evet, istedim.
Evet. Dayanıklılık ve cesaretle karşı durmak, karşılamak.
Göğüs germe.
Tek kelime ise ya, germeyi atın.
Göğüslenme.
Göğüslenme.
<laughs> Hayır, göğüs. Ne göğüs? <laughs>
Bir harf fazlası var onun.
Göğüsleme.
Göğüsleme ya da göğüslemek.
Yok, <laughs> ya Allah Allah.
800 puan değerindedir. Göğüslenmek deyince insanın aklına bambaşka şeyler geliyor.
<laughs>
14 sorunun 14'ünü birden gördük. İşte bu da son sorumuz, son cevabımızdır. Yabancı kökenli bir kelimedir. Çok kolay bir kelime değildir. Şöyle sorduk gelsin.
Harf alayım.
Çeşitli uluslardan kişileri içinde bulunduran anlamında bir söz.
Harf alayım.
Benim duyduğum 2 tane mi 3 tane mi öyle bir harf istediler.
2.
2 miydi 3 müydü?
Üçtü bence.
Bence de. Çeşitli uluslardan kişileri barındırıyor. Mesela bir yer düşünün, bir yerleşim birimi düşünün. Bir sürü ulustan insan oranın halkı.
Evet.
Yani nokta nokta bir yapısı var oranın.
Biliyorum.
77,5 millet yaşıyor orada. Demek ki nokta nokta bir yapısı var o yerleşim biriminin.
Ah, biliyorum ama
Yabancı kökenli
yok gitti yok.
geliyordu bir ara, ne oldu?
K A Kozmopolitan.
Kozmopolit.
Biliyorum ama yok. Yok işte yok.
<laughs> Bilge Hanım'a bir kocaman alkış versenize. Gitmeyin bir yere. Nereye gidiyorsunuz? Gitmeyin.
Yok gidiyor.
Yok, ben sizinle kapatacağım bölümü. Çok sempatik bir hanımefendi. Güzel de başladı ama sonunu istediğimiz gibi getiremedi. Ne yazık ki bugün hiçbiriniz çok şanslı değildiniz aslına bakarsanız efendim.
Evet.
Hepinizin başına bir sıkıntı geldi. O sıkıntıların arasında ipi göğüsleyen isim Merve Hanım'dır. Bir alkışı daha hak etmiştir. Grubun temsilcisi olacaksınız. İnşallah yeni başarılar kazanacaksınız. Müsaadenizle ben rakiplerinize teşekkür edeyim. Melike Hanım, tanışmak, sohbet etmek çok güzeldi efendim.
Aynısı benim için de geçerli.
İyi ki gelmişsiniz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Neşe Hanım'a çok teşekkür ederiz. Derine çok selamlar götürün bizden.
Biz çok teşekkür. Çok teşekkürler.
Çok çok teşekkür ederiz. Fulya Hanım, biraz daha rahat odaklanabilseydiniz çok güzel sonuçlar alabilirdiniz. Canınız sağ olsun. Çok çok teşekkür ederim. Grubun en sempatik üyelerinden biri Bilge Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Siz burada otururken ben müsaadenizle bölümü kapatmak istiyorum.
Teşekkür ederim. Peki.
Efendim bugün de böylelikle sona erdi. Yarın yine buradayız ama yepyeni 5 yarışmacıyla birlikte kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.